Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan Kube Pompa Genel Müdürü Sefacan Çakmak'ı taşınabilir yangın motopomplarının tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Kube Pompa Teknolojileri Genel Müdürü Sefacan Çakmak. Sözlerime ve sunuma başlamadan önce geçtiğimiz gün Ankara'daki TUSAŞ tesislerinde yaşanan elim bu menfur terör saldırısında hayatını kaybeden, şehit olan vatandaşlarımızı rahmetle anar. Yaralılara acilen başsağlığı dilerim. Türkiye Savunma Sanayisi olarak hep birlikte bu terör saldırılarının da üstesinden geleceğiz. Dün arkadaşlarımızın orada söylediği gibi onlara inatla üretmeye devam edeceğiz. Bugünkü lansmanda sizlere kısaca firmamızın ürettiği ürünler, ihracat yaptığımız ülkeler ve üstün özelliklerimizle alakalı bazı bildirimlerde bulunacağım. Kube Pompa dünyanın 35 farklı ülkesine ihracat yapan, yurt içinde ve yurt içinde birçok kamu kuruluşu tarafından ürünleri kullanılan bir firmadır, bir markadır. 2013 yılında Kube Pompa Teknolojileri, yani kısaca hikayemize geçecek olursak, Kube Pompa Teknolojileri 2013 yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın talebi olan taşınabilir yangın tulumbalarının üretilmesi amacıyla kurulmuştur. Toplamda 3 farklı modele bugün sahiptir. Ve birçok özellik bakımından da dünyadaki faaliyet gösteren rakip ürünlerden oldukça üstün bir ürüne sahiptir. Firmamız 2019 yılında Tersaneler Genel Müdürlüğü ile imzalamış olduğu bir stratejik işbirliği anlaşması kapsamında savaş gemilerinde kullanılan taşınabilir yangın pompalarının yerlileştirilmesi amacıyla bir çalışma yürütmüş ve Aralık 2021 yılı itibariyle de Tersaneler Genel Müdürlüğü'nün onaylı tedarikçisi olmuştur. Şu an aktif olarak Türkiye'de ASFAT, STM, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı başta olmak üzere birçok kamu kurumu tarafından ürünleri kullanılmaktadır. Aynı zamanda dost ve müttefik ülkeler için Türkiye'de inşa edilen Pakistan donanması, Katar donanması ve Ukrayna donanmasının savaş gemilerinde de yine ürünlerimiz kullanılmaktadır. Bunun yanı sıra Türkiye'deki birçok ilimizin itfaiyelerinde ve su kanalizasyon işletmelerinde ürünlerimiz aktif olarak kullanılmaktadır. Az önce de sunumun başında da belirttiğim gibi 35'ten fazla ülkeye de ihracat yapan bir marka haline gelmiştir. Ürünlerimizle alakalı firmamızın bazı temel ilkeleri bulunmakta. Bunların başında benzersiz bir tasarım gelmektedir. Kube Pompa'nın şu an aktif olarak üretmiş olduğu ürünlerde 2 adet patenti ve 4 adet de faydalı modeli bulunmaktadır.
Yine dünya pazarında rol gösteren, dünya pazarında yer alan bir firma olmamızdan ötürü ürettiğimiz ürünlerde her zaman dünya standartlarında bir ivme yakalamaya, dünya standartlarında ürünler üretmeye önem gösteriyoruz. Kalite yönetimi ve müşteri memnuniyeti de yine firmamızın temel ilkeleri ve temel prensipleri arasında. Müşteri portföyümüz itfaiyeler, havalimanı ARFF birimleri, su kanalizasyon işletmeleri, marinalar ve limanlar, deniz kuvvetleri komutanlıkları ve özel firmalar ve fabrikalardır. Ürünlerimiz temel amacıyla sel felaketlerinde, yangınla mücadelede ve su transferinde kullanılan, özellikle acil durumlarda ve afet durumlarında esas görevi olan bir üründür. Toplamda 3 farklı model üretiyoruz. Bunlar P1 benzinli, P1 dizel ve P2 benzinli olarak adlandırdığımız modellerdir. P1 benzinli üretim bakımından ve özellikleri bakımından sektörün en hafif pompalarının başında gelir. Dünyada hafifliğiyle oldukça ünlü bir modeldir. P1 dizel modelimiz özellikle askeri projelere tedariğini yaptığımız ve dünya çapında birçok rafineri tarafından sel baskınlarında ve yangına mücadelede kullanılan bir üründür. Aynı zamanda NATO stok numarası mevcuttur. P2 benzinli model ürünümüz ise özellikleri bakımından ve kullanılmış olan beygir gücü özelinde sektörün en iyi, en performanslı ürünlerinden bir tanesidir. Aslında biraz daha bugünkü lansman konumuzda bizim sektördeki diğer firmalardan ayıran, işte dünyadaki diğer benzer markalardan ayıran temel özelliklerden biraz bahsetmek istiyorum. Sunumumun başında söylediğim gibi böyle bir ürünü üreten Türkiye'deki tek yerli firmayız. Bunun yanı sıra da dünyada yaklaşık 10 civarında rakibimiz bulunmaktadır. Buluşu ve patenti Yönetim Kurulu Onursal Başkanımız merhum Osman Küçük Bey'e ait olan eşsiz ve benzersiz emiş sistemi sayesinde sektördeki en kolay kullanım imkanı sağlayan ürünleri üretmekteyiz. Yine dünyada sadece Kube Pompa'da olan patentli emiş sistemi sayesinde ürünlerimizin içerisinde mekanik salmasları bulunmamasından ötürü istenilen sürelerde, istenilen miktarlarda kuru çalışma imkanına sahiptir. Bu özellik, tekrar söylüyorum, dünyada sadece Kube Pompa'da olan bir özelliktir. Her türlü su ile çalışma imkanı sunabilir sizlere. Yani tuzlu su, çamurlu su, petrole bulanmış su veya sel suyu gibi içerisinde su bulunan her türlü ortamda pompalarımız sorunsuz bir şekilde çalışabilir. Yine patentli emiş sistemi sayesinde rakiplerimiz 6 metre emiş derinliğinden 30-35 saniye gibi bir sürede su emişi yapabiliyorken bizim ürünlerimiz 6 metre emiş derinliğinden sadece 5 saniye içerisinde su emişi yapabilir. Yine sektördeki birçok rakibimiz maksimum 8 metre gibi bir dikey mesafeden su emişi yapabilirken Kube Pompa ürünleri sektörde dünyada 10 metreden emiş yapabilen tek pompa olma özelliğine sahiptir.
Düşük devirlerde yüksek performans sunan pompalarımız rakiplerine oranla çok daha fazla yakıt tasarrufu sağlar. Yani bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz rakiplerimiz saatte 20 litre, 22 litre civarında yakıt harcarken ürünlerimizin en güçlü olanları bile saatte 8 ile 10 litre civarı bir yakıt sarfiyatı sunmaktadır. Yine kullanmış olduğumuz ürünlerde motor olsun, diğer parçalar olsun her zaman en üst kalite tedarikçilerle çalışmaya önem veriyoruz. Aynı zamanda ürünlerimiz 4 zamanlı motor kullandığı için uzun süreli çalışmalara olanak tanır. Bu konuda çeşitli yaptığımız tecrübelerde 24 saat yakıt ikmali yaparken kesintisiz olarak ürünlerimizin çalıştığı kayıt altına alınmıştır. Sektördeki birçok rakip firmamız ağırlık olarak 180-200 kilo civarlarındayken Kube Pompa'nın en ağır ürünleri 120-130 kilo civarlarındadır ve bu sayede yine fotoğraflarda da gördüğünüz gibi iki kişi kolaylıkla bir noktadan başka bir noktaya taşıyabilir. Kube Pompa 14466 taşınabilir yangın pompaları standardına uygun ürünler üretmekte ve üretim yöntemleri özelinde ISO 9001 kalite yöntemiyle bütün üretim süreçlerini takip etmektedir. Az önce sunumumun başında da bahsettiğim gibi şu an Kube Pompa aktif olarak dünyada 35'ten fazla ülkeye ihracat yapmaktadır. İhracat yaptığımız ülkelerin bir kısmı bunlar. Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya, Asya ülkelerinden Afrika ülkelerine ve Avrupa ülkelerine kadar dünyada şu an 35'ten fazla ülkeye ihracat gerçekleştirmekteyiz. Kube Pompa olarak benim bugün sizlere aktarmak istediklerim bunlardır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Standımız Hall 4 E09'dadır. Ürünlerimiz hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz standımızda ağırlamaktan sizleri mutluluk duyarız. Teşekkür ederim.